Ben bir klon savaşçısıyım ve elimde bir ışın kılıcı var. Tarih İkinci Dünya Savaşı zamanları. Vay, çok iyi değil mi? Bir atın üzerindeyim. Elimde bir mızrak var ve bir yapay zeka robotuna sürüyorum. Bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi yapıyor. Gördüğünüz üzere yapay zeka ile yüzümü klonlayarak farklı senaryolarda kendimi görselleştirdim. Peki ben bunu nasıl yaptım? Seride kırk dördüncü gündeyiz. Freepik sitesine girişinizi yapın. A I Image Generator'a tıklayın. Karakter butonundaki New Karakter'e gelin. Burada takma adınızı ve cinsiyetinizi girdikten sonra önden, arkadan ve farklı noktalardan on beş selfie çekin ve bunları yükleyin. Son olarak Ultra'ya tıklayıp Generate deyin. Böylece Freepik platformunu yüzünüzde eğitmiş olacaksınız. Sonrasında artık kendinizi görselleştirmek istediğinizde promptunuzu girdikten sonra karakter butonuna tıklayıp kendi modelinizi seçmeniz yeterli. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.